Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün yine farklı bir bölgeye çekime gidiyoruz. Çanakkale Yenice ilçesine bağlı Yeşilköy'e gidiyoruz. Yeşilköy'de iki adet yer tanıtımı yapacağız. Bir adet tarlamız, bir adet arsa tanıtımı. Yeşilköy, Kaz Dağı eteklerinde kalan bir köyümüz değerli izleyicilerimiz. Çanakkale'nin son köyü. Ben size çekim yapmaya e, geçmeden önce kısa bir video aldım. Doğayı hep beraber görüyoruz. Muhteşem doğası var. Biraz sonra yerimize geçip tanıtımımızı yapacağız. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Çanakkale ili Yenice ilçesine bağlı Yeşilköy'deyiz. Yeşilköy'de köyümüzün en güzel yerinde, köyün girişinde bin yirmi dokuz metrekare bir arsa tanıtımına geldik. Yerimiz, köyümüz doğayla, ormanlarla iç içe. Drone çekimlerini de sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yerimiz şu an içerisinde, arsamızın içerisinde yirmi yirmi bir adet ceviz ağacı dikili. Eğer istenildiğinde, tabi buraya ev yapmak istenildiğinde bir kısmı çıkarılıp bir kısmı kalabilir. Şöyle dilerseniz yerimizin etrafından bir bakalım. Bizim arsamız burası değerli izleyiciler. Arsamızın girişi, giriş kısmı burası. Biz araçla arsamızın içine kadar geldik. Sınırlarını göstereyim. Sınırları kapıdan böyle başlıyor. Aşağı doğru devam ediyor. Evet, sınırımız burası değerli izleyicilerimiz. İçerisinde de ceviz ağaçlarımız mevcut. Gerçekten muhteşem bir manzarası var arsamızın. Karşılar, etrafımız komple ormanlar. Oksijen bol. Kaz Dağları'na çok yakın köyümüz. Evet, bu şekilde böyle sınırımız devam ediyor. yüzde kırk imarımız var. Yani buraya kaç metrekare yapabiliriz? Buraya yüzde kırk imar olduğu için dört yüz metrekare bir yapı yapabiliriz. Tek kat. İki kat yaparsak iki yüz iki yüz. dört yüz metrekare. Etrafta hiç herhangi bir pis görüntümüz yok. Şehirden uzak. Kuş sesleri gayet bol. Doğa, havası mükemmel. Karşılarımız hep ormanlarla çevrili. Köyümüz de büyük bir köy, küçük bir köy değil.
Evet, sınırımız böyle hala devam ediyor. Yine alt taraftaki sınırımızı komple ben yerin içerisini gezeceğim. Sizlere böyle göstermek istiyorum. Cevizler de budamışlar. Tabii buraya yine aralara, aralarda boş yerler var. Buralara çeşitli şekilde meyve ağacı dikebilirsiniz. Kıyıları da boş. Topraklarımız verimli. Böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz sınırımız. Evet, kuş sesini dinliyorum. Evet, sınır böyle devam ediyor değerli izleyiciler. Buradan da yan komşumuzdan yukarıya kadar böyle çıkıyor. Özellikle köyün kıyısında yer arayanlar için arsamız da büyük. Yani bin yirmi dokuz metrekare yerimiz. Buraya dört yüz metrekare bir inşaat yapabiliriz. Veya daha küçük de yapabilirsiniz. Bu da bütçeye bağlı. Eğer bütçe uygunsa buraya muhteşem güzel bir köy evi yapılabilir. Önümüzün kapanma ihtimali yok. Arsamızın manzarası bu şekilde.
Oradan da yol gidiyor buraya yola.
Fiyatını da yine her zamanki gibi açıklama kısmında belirteceğiz. Yine bizim arsamızın alt kısmından yine buradan da yol geçiyor. Tabii şu anda yol kapalı. Yani bunun açılması gerekiyor. Önemli olan burada bizim arsamıza girişimiz. Biz araçla arsamızın içine kadar geldik. Yine diğer tarafımızda resmi kadastro yolu. Alt tarafı da yine yol. Gönen şehir merkezine Yenice Köyü yaklaşık olarak otuz kilometre mesafede. Yenice'ye kırk kırk beş kilometre mesafede. Köyümüzde kahvehaneler mevcut. Market, marketimiz var. Buraya çok yakın Pazarköy Belediyesi. Daha önce belediyelik olan bir yer vardı. Şu anda belediyelik değil. Orası da çok büyük bir yer değerli izleyicilerimiz. Orada da istediğimiz her şeyi bulabiliriz. Orası da bizim köyümüze çok yakın bir yer. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince gayret göstermeye çalıştık. Doğanın içerisinde kuş sesleriyle beraber tanıtımımızı yaptık.
Yine her zamanki gibi söylediğimiz gibi yerimize müşteri çıktığında mal sahibiyle alıcı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Bizlere herhangi bir şey sormak istediğinizde istediğiniz zaman arayıp sorabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.